İlk başlarda biz çekindik. Ee, özellikle e, gemilerin e, sigortalanmamasından dolayı ham madde e, gelişinde sıkıntı vardı. E, aşağı yukarı ilk on gün biraz şey oldu, e, sıkıntı yaşadık. Ama ondan sonra e, tabii e, bakır ham maddesi pahalı bir emtia olduğu için onun sahibi olanlar da çok uğraş verdiler. Bir an evvel oradan e, çekip e, Türkiye'ye e, getirmekle ilgili. E, tabii sıkıntılarımız oldu ama o sıkıntılar şu anda geçmiş durumda. E, mal tedariki devam ediyor. Ama her an her şey olabilir. E, onun için tedbirli gidiyoruz. Biraz stoklu gidiyoruz. Tabii stok yapmak da bizim sektörde çok pahalı. E, emtianın e, yüksek e, fiyatlarda olduğu için. Ama başka yapacak bir şey yok. E, bu şekilde gidiyoruz ama şu anda şeyle ilgili, bakır ham maddesiyle ilgili kablo e, sektörünün, emaye sektörünün kullandığı ham madde ile ilgili tedarikte bir sıkıntı olmayacaktır.